Hepinize selam arkadaşlar. Ben İzzet Kaan Atalay. Bugün sizlerle beraber konuşma yapacağım. Neden bayağıdır video çekmediğimi, neden bayağıdır video atmadığımı, yeni kanal, yeni yapacağım videoların bilgilerini, her şeyi sizlerle açıklamaya geldim. Bugün arkadaşlar sizlere e, kanalım sanki bir değişim yaşayacak. İsimde asla bir değişiklik yok. Ama kanalımız konu olarak, içerik olarak değişecek. Ekibimiz asla ama asla değişmeyeceğiz. Tam gaz devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, evet. Ben açıkçası neden video at, videoyu atmadığımı söyleyeyim. Bundan sonra videolara devam edeceğim. Ama biraz zor olacak. Ben videoya devam edeceğim ama nasıl olacak biliyor musunuz? Mesela ben Kitap Kurdu İzzet Kaan'a, Ses, İzoses Türkiye'ye, İzoses Türkiye kalabilir ama onların bazılarına ara vereceğim. Çünkü ben yeni içerikler yapacağım. Mesela FIFA oynayacağım. FIFA oynadıktan sonra e, Fortnite oynayacağım. Yani sizleri yeni içerikler bekliyor. Ee, kana şeyimi, videoyu açış şeklim böyle yumruk atmak olacak. Hepinize selam arkadaşlar. Ben İzzet Kaan Eğlence kanalının sahibi İzzet Kaan diye açılış yapacağım. Eğer e, yeni eğer bunun içinden rahatsız olanlar varsa benim takipçim olarak veya beni izleyen, yani ben yepyeni videolar atacağım. Yepyeni biri olacağım. Anladınız beni. Ee, ama eğer devam etmesin ya, onları boş ver, Kitap Kurdu İzzet Kaan neymiş filan diyorsanız, yeni içeriklere başlamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer onları istemiyorsanız arkadaşlar, ben her hepsinin Kitap Kurdu İzzet Kaan'ın onların finallerini teker teker yayınlayacağım. Final, final, final diye. İşte sizin de beni anlayacağınızı da biliyorsunuz. Siz beni anladınız. Bu sadece bir açıklama videosu. Şu anda sizin karşınıza e, benim giriş videom gelecek arkadaşlar. Benim bundan sonraki giriş videom geldi.
İzlediniz, gördünüz giriş videomu. Beğendiyseniz yorumlara beş yazmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz yorumlara altı yazın. altı. Ee, yani girişimi ben yaptım. Kendim özel yaptım. Yani kendime özel. Güzel olmuştur inşallah. Böyle hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir şey bir şey yapıyoruz. Bir anda o efekt gelecek. Bir anda o görsel gelecek ve videomuz güzel olacak. Bitişimizi daha tam ayarlayamadım. Onun üzerinde çalışıyorum. Ama bitişimiz de e, gelecek. İzzet Kaan Eğlence kanalımız bundan sonra FIFA oynayacak. FIFA yirmi üç filan filan. yirmi dört çıkıyor arkadaşlar. Onun hakkını da biliyorsunuz. Onlardan oynayacağız. Onlar Onlar bizim kanalımızın içeriklerinden daha iyi. Kanalımız böyle içeriklerle büyümüyor. otuz kırk takipçiyiz yani şu anda. Ben gelişemediğimiz için video atmamaya karar vermiştim. Ama devam etmek istiyorum. Ben hiçbir şey başarmadan bırakmam. Arkadaşlarımla, ekibimle devam edeceğim ve asla hayallerimi bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar evet biraz uzun süre daha sonra video atmayacağım. Neden? Çünkü benim umarım ki ileride laptopum, bilgisayarım olacak. Umarım. Eğer olmazsa da bir şey olmaz yani. Siz gördünüz benim giriş şeyimi. Olmazsa eğer ben başka türlü videolar çekeceğim arkadaşlar. Evet, bu videomun konusu sohbetti. Bıraktım mı, bırakmadım mı? Kesinlikle bırakmadım. Ben de sadece birazcık dinlenmek istedim. Ee, yaz tatilinde tatil yapmışsınızdır. Nerelere gittiniz? Onları da yorumlara yazın. Ama tabii ki de çok iyi söylüyorum. Ben bu aralar YouTube'dansa TikTok hesabımla ilgileniyorum. Bayağı bir güzel kendim editlerimi yapıyorum. Size de edit nasıl yapılır öğretebilirim eğer isterseniz. İşte öyle. Benim TikTok hesabımın ismi ise C K yedi. C K, C K yedi. Onu yazarak benim hesabımı bulursunuz. Ne, neden C K yedi? Onun anlamı ise Crazy Kaan nokta nokta A M P. A M P'nin anlamını araştırın. Editör demek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, araştırmanıza bile gerek yok. Herkes videoyu beğenip like atmayı unutmasın. Abone olun, like atın. Hepinize bay bay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dın dın dın.